Uzun zaman oldu görüşmeli. Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Neler yapıyoruz? Valla bu ara çoğunlukla enstrüman üzerine çalışıyorum. <laughs> Aynen. Biraz öyle bir durumum var. Ee, onun dışında yeni projeler var hazırlandığımız. Böyle şimdilik.
Büşra Hanım'la beraber e, başrolü paylaşacağınız bir proje geliyor.
Ee,
E, Birazcık ayrıntı alabilir miyiz bununla ilgili?
evet. Yani ayrıntı.
Kendisi de içeride sizle beraber sanırım. Biz öyle duyduk ama.
<laughs> Her şeyi duyuyorsunuz bu arada, güzel.
Proje yemeği diye duyduk.
Evet, bir proje yemeğimiz oldu. Büşra'yla da beraber, ona da çok sevindim. Daha önce de çalıştığım biri. Böyle güzel bir iş olacak. Sadece başrolleri Büşra ve ben de paylaşmıyoruz. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında hikayeyle ilgili henüz bir şey söylemesem daha iyi.
İnternette mi olacak peki? Televizyona mı yoksa e, dönem dizisi mi olacak?
Evet, evet, internet projesi olacak.
Günümüz dizisi mi?
İsim belli mi?
Günümüz. E zaten bunun haberleri çıkmıştı. Kusursuz.
Hikaye belli mi? <laughs> Ne anlatacak bize? Ne izleyeceğiz?
Sizden duyalım.
O kadar detay vermesem daha iyi. Şu an çok taze çünkü bir, bir süre sonra zaten sizin de haberiniz.
Aynen.
Aybüke Hanım'la tekrardan beraber bu projede yer alacağınız konuşuluyor. Öyle haberler çıktı.
Yani şimdilik tabii kesinliği yok. O yüzden Aybüke'nin adına da konuşmak çok da doğru olmaz. Ona denk gelirsiniz muhtemelen. Ona sorarsanız daha iyi olur.
Çok yakıştırılıyordunuz bir önceki projede.
Hala çünkü aşk haberleri çıkıyor.
Bize çok, evet.
Beraber tatile gittiğinize dair.
Ya evet, o işten vazgeçmediniz ama ne diyeyim? Devam edin bakalım.
Biz fanlar da vazgeçmiyor aslında.
E fanları evet, onlar da seviyor.
Sizi beğendikleri için genelde.
Ama bu yani yakışan çiftler, hep böyle ilgi gören çiftler, fanlar tarafından da beğenilen.
O yüzden hep haber oluyor.
E zaten proje... Aman. <laughs> Proje dedi. Yani proje dediğimiz şey biraz böyle yapılıyor yani, uyumlu olan çiftler bulunuyor vesaire. Böyle. Yani bu yüzdendir. Ama çok şükür ki seviyorlar, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz ilgilerinden, alakalarından.
Aynen. Enstrüman dediniz.
Ben jazz çok seviyorum.
İleride bir albüm yapmayı.
Yok, albümlük kadar değil. Ben bu sadece bir hobi diyebiliriz. Ee, saksafon çalıyorum. Yani çalmaya çalışıyorum, öğreniyorum. Böyle.
Anladım. Peki çok teşekkürler. Tutmayalım daha fazla.
Ben teşekkür ederim.